Uykusuz geçen bir geceden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar bugün bekçiyiz. Çünkü biliyorsunuz ki bizim Nergis'in doğurması çok yakın. Yani an meselesi. Akşamdan beri yatıyor, kalkıyor, dapınıyor. İşte memelerine falan da süt de inmiş. Yani doğurması an meselesi. Ben de buzağı doğduğunda perişan olmasın diye Nergis'in doğurmasını bekliyorum. Gözlerimden de fena uyku akıyor. Baştan beri saat 12'den beri bekliyorum. Nergis doğursa da uyusam falan diye. Yatıyor, kalkıyor, dapınıyor. Öyle bekliyor ayakta biraz. Sonra bir daha yatıyor. Gene dapınıyor. Sonra bir daha. Her yattığında gidiyorum, bakıyorum, geliyorum. Gene aynı. Şimdi yatıyor. Ben aşağı indim de beni gördüğünde tekrar bir daha ayağa kalkıyor. Anlamadım gitti. Dışarıda da şu anda öyle bir yağmur yağıyor ki sanki gök yarılıyormuş gibi ya. Acayip bir şekilde yağmur yağıyor. Herhalde bunun arkasından da bir kar yağar. İnşallah yağar. Yani saat kaçtı? Saat 8 gibi bizim evin önleri sel sele gidiyordu. Bu size dün bir video çekmiştim. Onun montajını yaptım. İşte ayarlarını falan yaptım, yükledim. O şekilde o videoyu yükledikten sonra üstüne bir de internet gitti. Dedim Nergis'i beklerken bir tane film açayım da film izleyeyim. O da nasip olmadı. Şimdi böyle kaldık. Uf, canım sıkıldı iyice. Bakalım bakalım ne yapıyor. Hala ayakta. Şimdi beklememin sebebi şu. Şimdi tam ben yatarım. Buzağı da doğar. Sonra doğduktan sonra da yeni buzağının da ne yapacağı belli olmaz. Ayakta duramıyor, şey yapamıyor. İneklerin arasına girer, inekler üstüne basa, ne bileyim inekler süse, bir şey olur. Allah korusun. Buzağı öldürmeyeyim diye ben de bu şekilde bekliyorum. Yani hayvancılık yapıyorsan bu tür şeylere katlanacaksın galiba, yapacak bir şey yok. Her yattığında gidiyorum kontrol etme. İnternet de gitti. Öyle bekliyoruz bakalım. Hadi Nergis ya, doğru da ben de uyuyayım. Hala ayakta tapınıyor.
Çarasını falan çıkarmış da biraz. Böyle nasıl göstereyim? Şu kadar bir çara çıkarmış arkasından. Yani o şekilde. Bir yarım saat sonra tekrar görüşürüz. Haydi arkadaşlar, beklemeye devam. Camın önünden bayağı bir soğuk geliyordu. Ben de şöyle sobanın arka tarafına geçtim. Öyle bekliyorum, bir 10 dakika sonra gene ineceğim, bakacağım Seher'e. Eğer hala aynıysa yatacağım, uyuyacağım. Haydi o zaman 10 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi Seher'e bakmaya gidiyorum. Ama ondan önce size bir şey göstermem gerekiyor. Hazır mısınız? Haydi o zaman. Arkadaşlar kar yağıyor. Hem de lapa lapa. Köye ilk kar düştü. Gördünüz mü? Evet. Kar yağıyor, kar. Şu anda saat kaç? Bir saniye. 4'e 20 var. Sabaha karşı. Şu anda köye kar yağıyor. Hadi hayırlı olsun bakalım. Neyse seyre bakalım da arkadaşlar. Bakalım ne alemde. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstüm başım kar oldu. Yani o kadar çok sevindim ki karın yağmasına. Gördüğünüz gibi lapa lapa tepeme dökülüyor şu anda. Yani sizlere video çekiyorum. Yani seher olmasa belki bu karı göremeyecektik. Hadi o zaman biz sehere bakıp gelelim biz. Yani dünden beri bir rüzgar, bir yağmur, demek ki bunun alametiymiş. İyi oldu ya. O ne lan öyle, nasıl gözüküyorum orada? Bayağı da soğuk arkadaşlar. Seher. Ne zaman doğuracaksın kızım? Ben adacı ya. Ben de uyuyan galiba doğurdu. Seni bekliyorum bak. Hadi kızım benim. Lan gitseniz yatsanız ya. Ne yapıyorsunuz burada? Ha? Ne yapıyorsun oğlum burada? Arkadaşlar bu seferin doğuracağı falan yok. Ben giden yatan en iyisi. Sabah da erken kalkıyorum. Vallahi nasıl yağıyor kar. Anam anam anam. Lapa lapa hem de. Lambanın oraya bakın arkadaşlar.
Ben çok fazla dışarıda beklemeyeyim arkadaşlar. Şu anda titremekten organlarım yere düşecek. Hadi size iyi geceler. Arkadaşlar hemen birikmiş ama bu ilk kar olduğu için çok fazla yerde bekleyeceğini zannetmiyorum. Yani şu lambanın oraya bakarsanız ne kadar çok yağdığını görebilirsiniz. Yani şöyle biraz yakınlaştırayım sizler için. Yani gördüğünüz gibi hemen birikmeye başlamış. Demin de söylediğim gibi bu ilk kar olduğu için yerde çok fazla durmaz. Aslında bugün Nergis'in doğum anını çekip sizlerle paylaşmaktı. Ama Allah'ın işine bakın ki sizlere kar videosu çektim. Ama neye niyet neye kısmet. Bakın arkadaşlar, gece biliyorsunuz ki kar yağdı, bunun videosunu falan da çektim sizlere. Şu anda karla karışık yağmur yağıyor. Yani ince ince atıştırıyor. Ben de daha şimdi uyandım. Sabahın 5'inde yattım biliyorsunuz. Nergis'in doğurmasını bekledim ama doğurmadı. Boşu boşuna 5'e kadar bekledik. Şimdi ben de ineklere falan sulamak için geldim koca bunlara. Şu anda çeşmenin altındayım. Çünkü dışarıda böyle hafiften yağmur yağıyor. Telefonun da su geçirmez özelliği olmadığı için mecbur bu şekilde video çekmeye çalışıyorum. Bakalım her şey nasip. Zaten yakın bir zamanda da GoPro Hero 9 Black falan almayı düşünüyorum. Yani dediğim gibi her şey nasip. Şimdi inekler sulandı. Eve doğru gittiler. Ben de onların arkasından gideceğim şimdi. Böyle çıkıyorum ama inşallah telefona da su falan kaçmaz. Kaçarsa yandık. Hadi bakalım. Arkadaşlar gece yağan kardan neredeyse eser kalmadı. Yani dün gece yağdığında yerler falan bembeyaz olmuştu. İşte öğleye kadar hiçbir şey kalmadı. Gene demin de bahsettiğim gibi karla karışık yağmur yağıyor şu anda. Yani bakın neredeyse bir şey kalmadı. Zaten ilk kar hiçbir zaman eğlenmez. Hemen yerden kalka. İkinci, üçüncü kar ince ince yağ. İşte o birikir yerde. Şu anda inekleri suladım. Eve doğru gidiyorum. Yani köyün son durumu bu. Ha. O kızım Rüzgar. Şey.
Bunları da damdaki ahırdan sulayam dedik. Bunlar damdaki ahırdan içmediler. Ve biz de çıkardık, koca bunlara getirdim ben. Şu anda köy çok güzel gözükmüyor ama bembeyaz. İşte öyle bakalım. Arkadaşlar Nergis doğurdu. Ben o zaman uyuyordum tabii, kahvaltıyı yaptık. Sonra bir daha yattım. Şimdi ben de daha yeni kalktım. Yarım saat ya oldu ya olmadı. Kahvaltı yaptıktan sonra hemen yattım. Dayanamadım. İnekler lan. Yürü ineklerin yanına. Hadi. Gel oğlum buraya. Hadi ineklerin yanına. İnekler nerede? Ne yapıyorsun sen burada? He? Hadi ineklerin yanına yürü. İneklerin yanına yürü. Koş. Hadi. İneklerin yanına. Nerede inekler? Sığırlar nerede sığırlar? Sen ne yapıyorsun lan burada? Yürü çabuk ineklerin yanına. Çabuk. Hadi. Sığırlar nerede? Yürü sığırların yanına. Yürü lan. Gelirsem ikinizi de pataklarım bak. Sabahtan beri ben köpek arıyorum. Adamlar buraya gelmişler ya. Allah Allah. Arkadaşlar yeni doğan buzağımız bu. Videonun başında söyledim mi bilmiyorum da annem sabah 6.30-7 gibi falan doğurdu dedi. Ben gece 4-4.30 5'e kadar falan Nergis'in doğurmasını beklediğim için hani doğurmayacak diye gece yattım. Sabah annem beni kaldırmaya geldiğinde dedi Nergis doğurmuş falan dedi. Gittik. Nergis doğurmuş. Yani buzayı falan doğurmuş. Annem biraz gurulamış bu buzayı. Ondan sonra ineği bir kaldıralım dedik. Arkasını toplayamadı inek. Yani bildiğiniz böyle arka ayakları felçli gibi falandı. Ayağa kalktı. Sonra tekrar bir daha şey yaptı. Yattı. Nergis de burada arkadaşlar. Şimdi eteğinin yarısından fazlası çıktıydı. Normalde arkasından sallanıyordu. Bizim bu kurt bunu bir asılıyor. Ta dibinden koparmış. Şimdi az bir şey var herhalde. O da bir saat sonra falan düşer. Nergis'in son hali bu şekilde.
Bunlar da bizim kediler. Pis, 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 pis. Ne yaptınız? He? Sizi. Ablanız bugün gelir belki. Arkadaşlar bunlar benim ufak kardeşimin kedileri. O şekilde. Mallara falan baktık, suladık, yemledik. O şekilde. Bızağlar da burada. Sizi. Eşkıyalar sizi. Kısı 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 kısı. Hı hı hı. Ne o? Dişlere bak, dişlere, dişini gösterme bana. Hadi bakalım. Arkadaşlar köpeklerin yanlarını da vereyim. Şu anda yiyorlar. Bugün böyle değişik bir video oldu ama yani idare ediven gale. Ayrıntılı bir günlük vlog çekemedim. Çünkü biliyorsunuz ki gece Nergis'in doğurmasını bekledik. 4.30-5'e kadar. Şimdi gece geç yatıp gündüz de geç kalkınca böyle değişik bir video ortaya çıktı. O şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.